Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir uygulamayla daha beraberiz. Bugünkü uygulamamızın ismi let me speak nokta org dostlar. Sitenin ismi bu şekilde. Bu sitenin, bu uygulamanın iOS'ta da Android'de de uygulaması mevcut dostlar. Her türlü şekilde uygulamasını indirebiliyorsunuz. Zaten sizlere Let Me Speak uygulamasını çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu anda bu görmüş olduğunuz uygulama yurt dışında, farklı ülkelerde çok yüksek faaliyetlerde oynanıyor. Çok yüksek sayıda kullanıcıları mevcut. Fakat bizim Türkiye'de şu anda bunu çok fazla bilen kullanıcı, bilen kişi yok. Bu yüzden sizlere bunu tanıtmak istedim, bu sistemi. Çünkü gerçekten güzel bir uygulama. Hem İngilizce öğreniyorsunuz hem de buradan para kazanabiliyorsunuz. Böyle güzel bir uygulama yapmışlar. Zaten birazdan ilerleyen dakikalarda göreceksiniz nasıl para kazanabileceğimizi. Şimdi öncelikle dilerseniz uygulamanın bir white paper'ına bakalım. White paper'ına bastık. Ve gerçekten uzun süre sonra bir projenin çok detaylı bir white paper'a sahip olduğunu gördüm. Hani şu anda görmüş olduğunuz işte birkaç kelime diyor burada kendiyle alakalı. Videoları mevcut. Tüm videolarını kendiniz de izleyebilirsiniz. YouTube, Instagram, Twitter, Telegram, Discord. Burada da Medium üzerinde de yine aynı şekilde sosyal medya platformları mevcut. Twitter üzerinde bir nokta bir milyon takipçisi mevcut şu anda bu uygulamanın, görmüş olduğunuz üzere. Burada da yine iOS'tan da indirebilirsiniz vesaire gibi bir kısmı mevcut. Yani bu sistem, bu uygulama iki bin yirmi bir tarihinde çıktı. iki bin yirmi bir tarihinden beri gerçekten çok güzel işlere imza attığını söyleyebilirim bu uygulamanın. Ayrıca burada marketplace'leri var. Şimdi zaten para kazanmaya geleceğiz. Bu uygulamanın amacı şu dostlar. İngilizce öğrenirken para nasıl kazanılır onu öğretiyor. İngilizce öğrenirken sizlere N F T kazandırıyor ve bu N F T'leri aldığınızda gelip marketplace'ten kendiniz burada satışını gerçekleştirebiliyorsunuz. Burası kullanıcıların satış yaptığı bir platform. Burada N F T alıp satabiliyorsunuz. Yani kendiniz de buradan gelip bir N F T alabilirsiniz ve N F T'de satabilirsiniz. Hani burada her şeyi detaylı bir şekilde yayınlayabiliyorsunuz. Bu yayın olmayan nadirliğin en düşük olduğu, yani nadirlik seviyesi en düşük yayın olmayan yazan nadirlik olan. Nadir işte ikinci, üçüncü, dördüncü, efsanevi en iyisi. Efsanevi mesela basalım. Efsanevi de satılan tüm N F T'leri şu anda görüntülüyoruz. Burada da işte karakter yetenekleri var. Karakter yetenekleri arttıkça buradaki tabii ki fiyatları da artıyor. Tabii bir de görsellik de önemli. Görsellik de fazlaysa ve karakter yeteneği de fazlaysa çok daha yüksek fiyatları, çok daha yüksek meblağlara satılabiliyor. Mesela bakın elli dokuz karakter yeteneği var. Burada işte kazanma iki yüz kırk gün kaldı diyor. beş yüz doksan dolara satılıyor. Buradan en düşük fiyatı ve en yüksek fiyatı işte en son listelenenlere vesaire de görebiliyoruz. Mesela bakın elli dört karakter yeteneği var. yetmiş yedi U S D C satılıyor. Bu marketplace'te U S D C olarak geçiyor stablecoin. Yani Tether kullanılmıyor. U S D C kullanılıyor. Zaten U S D C de bir stabil coin olduğu için yani çok bir problem çıkartmıyor.
Direkt yani bunu yetmiş yedi dolar olarak görebilirsiniz. Mesela en yüksek fiyat yaptığımızda nadirlik seviyesine en yüksek fiyat dokuz bin dokuz yüz dolara görmüş olduğunuz N F T. Tabi bunlar doğru rakamlar mı? Bunları bilmiyoruz. Çünkü Marketplace'i ben daha ilk yeni açıyorum. Burada sürekli güncel olarak bu N F T'ler farklı farklı kişiler tarafından satılıyor. O yüzden girip buradan orantılamasını yapıp kendinize bir fiyat belirleyip satabilirsiniz. Hani düzgün bir fiyat koyarsanız satılacağından eminim. Çünkü gerçekten çok yüksek sayıda kullanıcı burayı kullanıyor dostlar. Hani sürekli her saat başı bir sürü N F T ekleniyor buraya. Zaten kendinize takip ederseniz demek istediğimi anlayacaksınız. Hani burada yayında olmayan, yayın olmayan nadirlikteki N F T'ler çok daha fazla tabii ki. Çünkü ilk başta sizlere bu N F T'ler veriliyor. Hani bu N F T'ler de belki satılır ama hani efsanevi değerdeki N F T'ler kadar yüksek fiyatları maalesef gitmez. Hani buradaki koydukları fiyatlara bakmayın. Bunlar uçuk rakamlar. Hani bilerek koyulmuş rakamlar. Burada görmüş olduğunuz mesela yüz bin dolara hani bu N F T neden kim neden alsın yani, değil mi? Hani bunlar boş rakamlar. Hani siz de gelip buraya bir milyon dolara bir N F T koyabiliyorsunuz. O yüzden hani bu şekilde burada gözüküyor ama bunlar doğru rakamlar değil. Bunu da belirtmek istiyorum. İşte mesela nadire bastığımızda nadirdeki fiyatları da görebiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere nadirdeki nadirlik seviyesindeki burada görmüş olduğunuz üzere bin yüz on bir dolara mesela en yüksek fiyatta satılan N F T'yi görüyoruz. Nadir seviyesindekini. Epic seviyesindekine bakacak olursak Epic seviyesinde de yine bin yüz on bir dolara en yüksek fiyatta satılan N F T'yi burada görüntüleyebiliyorsunuz. Efsanevi'de de dokuz bin dokuz yüz dolar burada görmüş olduğunuz üzere. Tabii ki bu görmüş olduğunuz miktar doğru olmayabilir ama doğru da olabilir. Çünkü bunu hani şu anda görmemiz çok zor. iki dakikalık bir sonuçla bunu elde ettik. Hani bir iki saat mesela inceleme yapıp buradaki bu N F T'nin gerçek fiyatını öğrenebiliriz. Belki de gerçekten dokuz bin dokuz yüz dolara gidiyor. Hani mesela şöyle diyeyim. Bu dokuz bin dokuz yüz dolarsa ve siz uygulamayı oynarken ne kadar gelişirseniz aldığınız N F T'ler de ona göre artış sağlıyor. Hani mesela bir gün belki bu N F T'yi kazanacaksınız ve bu N F T'yi burada sattığınızda sizler buradan bedava bir şekilde dokuz bin dokuz yüz dolarlık bir gelir elde edebileceksiniz. Gerçekten ben uygulamayı çok beğendim dostlar. Gerçekten beğendim. Hani marketplace'ini bu kadar detaylı yapmaları da gerçekten çok hoş olmuş. Her şeye çok önem vermişler. Çok detaylı yapmışlar. Zaten birazdan uygulamanın kendisini de göreceksiniz. Marketplace'ini kapatalım. White Paper'da zaten bu şekildeydi. White Paper'da gerçekten çok ama çok detaylı. Kendinize buradan incelemelerini yapabilirsiniz. Dilde Türkçe maalesef yok dostlar. İngilizce var. Onun dışında Medium'daki bakın sosyal medya platformları burada mevcut. Hani Medium çok fazla kullanılan bir uygulama değil ama ona rağmen bin dokuz yüz falan filan bu şekilde takipçisi mevcut. Twitter hesabını buraya koymuş. Twitter hesabını zaten az önce gösterdim. Twitter hesabında bir nokta bir milyon takipçisi mevcut. Burada eğitim dalında olarak gözüküyor Let Me Speak. Discord kanalları da var, Telegram kanalları da var. Fakat Telegram ve Discord çok yüksek sayıda kullanılmadığı için yurt dışında. Burada görmüş olduğunuz üzere hani burada on dört bin, burada da dokuz bin kullanıcısı var. Instagram'da da kendileri mevcut. Instagram'da yüz on iki bin takipçileri var. Burada da iki yüz kırk altı gönderilerin olduğunu görüyoruz. Burada kendilerine N F T, Metaverse projesi olduklarından yine bahsetmişler görmüş olduğunuz üzere. Burayı da kapatalım.
Sitesi de bu şekilde. Sitesinde de yine aynı şekilde sizlere gösterdiğim her şeyin detaylıca her şeyini bulabilirsiniz. Burada da dünya üzerindeki reytingi dört nokta sekiz olarak gözüküyormuş. Burada üç yönlü kazanmayı bahsetmiş. İşte burada N F T karakterlerini satın alarak vesaire vesaire. Burada görmüş olduğunuz üzere bedava bir şekilde İngilizce öğrenmenizi sağlayan bu uygulama olarak gözüküyor. Burada da timeline'ları var biliyorsunuz. Her projede olduğu gibi. Burada işte yapmış oldukları her şey tikli olarak gözüküyor. Daha yapmış olmadıkları şeyler de bu şekilde turuncu gözüküyor. Yani şu andaki hedefleri bunlarmış. Scholarship, N F T upgrade'leri, L M S Governance Token yapmak ve Android App for Learning. Bakın şöyle hemen Türkçe'ye de çevireyim sizler için. Türkçe'ye çevirdiğimizde ama tabi burası fotoğraf olduğu için maalesef Türkçe'ye çevirmedi. Yani sıkıntı yok. Zaten bunları direkt çeviriden de bakabilirsiniz. Hani Scholarship, N F T upgrade'lemesi, yani N F T geliştirmesi, işte L M S Governance Token çıkacağını söylüyor. Burada June July arasında, yani daha zaten görmüş olduğunuz üzere bitmedi. Burada da işte iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde Player versus Player mekaniğinin geleceğini söylüyor. Yani başkalarıyla versus atabileceksiniz. Başkalarıyla fightlayabileceksiniz uygulama içinde. Bundan bahsediyor. Burada farklı N F T'ler geleceğini söylüyor. Burada global influencer'larla kampanyalar yapılacağını söylüyor. Vesaire vesaire. Yani çok güzel projeleri hala sistemin mevcut ve henüz hiçbir projesi bitmemiş durumda gözüküyor. Burada da yine kendileriyle alakalı bilgiler mevcut. Burada işte görmüş olduğunuzda takımında kırktan fazla kişinin olduğunu söylüyor ve on yıllık bir tecrübeye otuz milyon kişiden fazla kişiye burada uygulamada İngilizce öğrettiğini söylüyorlar. Burada da işte yine kendi ekosistemlerinden vesaire bahsetmişler ve burada da kendi ortaklarından bahsetmişler görmüş olduğunuz üzere. Buradan kendi contact us kısmı var, mail kısmı var. Speak let me speak org diye kendinize iletişime geçebilirsiniz orada. Uygulamanın sitesi bu şekilde. Artık dilerseniz uygulamaya giriş yapalım. Uygulamada nasıl para kazanırız, nasıl İngilizce öğreniriz sizlere biraz bundan bahsedeyim. Şimdi hemen BlueStacks üzerinden ben sizlere göstereceğim. Çünkü Google üzerinden giriş yapılamadığı için direkt uygulama üzerinden giriş yapacağım. Buraya hemen mail ve şifremi giriyorum. Sizler de direkt üye olabilirsiniz. Benim şu an oturum aç kısmından aşağısındaki kısma bastığınızda direkt oturum açabilirsiniz. Benim şu anda görmüş olduğunuz üzere Max diye bir N F T'm var. Daha önce ben oluşturdum. Buna tıklıyorum. Ve bize burada kelime dağarcıkları veriyor. Bakın mesela kırk sekiz kelime, otuz sekiz, on sekiz. Mesela şu on sekiz kelimeliğe girelim. Burada görmüş olduğunuz üzere Aurora diyor mesela. Bunu seçtiğimizde bakın yeni kelime diyor. Öğren dedim. Öğren dedikten sonra burada Aurora kelimesini öğrendik mi? Yani biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Mesela ben biliyorum, o yüzden biliyorum'a bastım. Serendipity, bunu bilmiyoruz. Öğren dedik. Tranquility, bunu da bilmiyorum. Idyllic, bunu da bilmiyorum. Hani bu şekilde burada bilmediğiniz şeyleri öğren dedikten sonra burada görmüş olduğunuz hepsi çıkıyor. Burada işte görmüş olduğunuz üzere anladım dediğinizde bu şekilde bir kelime gözden geçir diyor. Bu şekilde hepsini görebiliyorsunuz. Burada da artık bu resmin neye ait olduğunu sizlere soruyor. İşte Serendipity dedik. Mesela şu an doğru çıktı. Tabi bunlar öğretim olduğu için bu şekilde kolay. Hani hangisi olduğunu tek kelimeyle bize gösteriyor. İşte Europa vesaire vesaire burada gözüküyor. Onun dışında işte burada görmüş olduğunuz gibi şu anda kelimeler karşımıza çıkıyor. Idyllic diyor. Bakın idyllic çıktı. Serendipity bu. Bu şekilde kelime olmadan bilmeye çalışıyoruz. Bakın bu şekilde yine bildik.
Burada da sesle direkt buradan bilmeye çalışıyoruz. Tabii ben de şu an ses olmadığı için bunu yapamıyorum. Direkt buna bastığımızda ses çıkıyor. O sese göre buradan resmi seçiyoruz. Bakın mesela Tranquility'ymiş. Bunu seçtim. Serendipity'ymiş. Şu an doğru gidiyoruz. Ay direkt. Buradan buraya bastığınızda size söylediği şeyi buradan seçiyorsunuz direkt dostlar. Ve o şekilde yapıyorsunuz. Mesela yine Europa'yı seçtim. Bu şekilde bakın. Sona doğru geldiğimizde artık buradan kelimeyi yazmamızı istiyor. Serenopi diye yazılıyor ama ben şu anda hatırlamadığım için yapamıyorum tabii ki. Şimdi bir de dostlar şundan bahsedeyim. Mesela uygulamadan çıkış yaptınız, geri girdiniz ve tekrardan az önce yapmış olduğunuz eğitime geri girmek istiyorsunuz. O eğitim sıfırlanmıyor. Burada devam ediyor olarak gözüküyor. Yani kaydediliyor. Siz buradan devam et butonuna basarsanız kaldığınız yerden devam ediyor. Mesela öğren dediğimizde yeni yeni kelimeler bize yine veriyor. Bunu biliyorsanız farklı bir kelime veriyor. Biliyorsanız yine farklı kelime veriyor. Ne zaman dört tane öğren kelimesi yaptığınızda onlarla ilgili sizlere artık gramer soruları sormaya başlıyor. Onları size öğretmeye başlıyor. Uygulamanın amacı bu şekilde dostlar. Onun dışında mesela Serendipity'yi daha öğrenmemişiz. Aurora'yı şu anda tam olarak öğrendiğimizi bizlere uygulama söylüyor. Burada işte kırk sekiz kelimelik bir eğitim var mesela. Buna bastığımızda burada kırk sekiz tane kelime var. Bu kırk sekiz tane kelimeyi biz bu eğitimi tamamladığımızda öğrenmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz üzere buradaki uygulamadaki kelimeleri de görebiliyorsunuz. yüzde yüz yaptığımızda bu eğitim mesela tamamlamış oluyoruz. Ben daha herhangi bir eğitimi tamamlamadım. Zaten burada da görebiliyorsunuz. Dil bilgisi kısmına bastığımızda ise burada işte present simple, burada işte pronouns, question words, bunların hepsini çalışabiliyorsunuz buradan. Future simple var, past simple var, constructions var, question words var, past simple var. Hepsine buradan çalışma sağlayabiliyorsunuz. İşte modal verbs'leri var, present simple var. Burada tüm İngilizce konulara çalışma sağlayabiliyorsunuz. Mesela modal verbs'i çalışmak istedik diyelim. Buna bastığımızda pratik kuralı diyor. Burada işte üç, iki, bir diye başladıktan sonra bizlere burada hangisinin geleceğini soruyor. Mesela they were going to meet dediğimizde bakın mesela ben doğru bildim şu anda. Bu şekilde ardından kelimeyi direkt yapmamızı istiyor. Direkt bu cümleyi birleştirmemizi istiyor. Tabii ki bu görevleri, bu eğitimleri tamamladıktan sonra burada N F T'ler kazanmaya başlıyoruz dediğimiz gibi. Burada görmüş olduğunuz üzere burada görmüş olduğunuz cümleyi ben tamamlamamı istiyor. Direkt birleştirmemi istiyor. Tabii ben şu an videoyu fazla uzatmamak için bunu yapmayacağım. Çıkış diyeceğim. Şu anda mesela buradan çıktım. Ben bu uygulamayı tamam-, tamamladığımda yine bana bir N F T veriyor. Burada her uygulamayı tamamladığınızda, her eğitimi tamamladığınızda size N F T'ler veriyor. Ne kadar level'ınız artarsa o kadar aldığınız N F T'ler de artıyor. Mesela benim şu andaki becerilerim burada gözüküyor. İşte ödüller yüzde bir diyor. Yeteneğim on altı, öğrenme hızım işte yüzde doksan vesaire vesaire burada gözüküyor. Şu anda herhangi bir U S D C bakiyem de yok. Kazandıkça burada gözüküyor ve N F T'leri satın alabiliyorum. Burada da işte vizeli günlerim gözüküyor ve burada seviyem gözüküyor. Daha henüz herhangi bir seviye atlayamadım. Çünkü dediğim gibi herhangi bir eğitim tamamlamadım veya herhangi bir X P de kazanamadım. Ne zaman eğitim tamamlarsanız o zaman X P kazanıyorsunuz. Seviyeleriniz artıyor. Ona göre aldığınız ödüller de yine aynı şekilde artış sağlıyor. Burada işte hikayeniz Android'de mevcut değil diyor. iOS'ta şu anda mevcut ama hikaye kısmı app'te şu anda, yani Android'de mevcut değil. Bunun da yakın zamanda geleceğini zaten burada da söylüyor.
Kelimeler kısmından dediğim gibi bu şekilde kelime öğrenebiliyorsunuz. Dil bilgisi kısmından da istediğiniz konuları buradan öğrenebiliyorsunuz. Her şeye çalışabiliyorsunuz İngilizce ile alakalı burada. Ne konu varsa hepsini buradan çalışma sağlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Bakın present simple var, pronounlar var, question words'ler, future simple, modal verbs'ler. Yani İngilizce öğrenmeniz için gereken ne varsa buradan hepsini öğrenebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi zaten uygulama Türkçe tamamen. O yüzden Türkçe bir şekilde kullanırken bunları kullanırsanız gerçekten güzel bir şekilde İngilizce öğrenebilirsiniz. Ha tabii ki sular seller gibi öğrenebilir misiniz? Orası meçhul çünkü bu uygulama yani detaylı bir şekilde, devamlı bir şekilde kullanırsanız tabii ki öğrenebilirsiniz ama detaylı bir şekilde burada devamlı bir şekilde kullanmazsanız tabii ki İngilizceyi detaylı bir şekilde öğrenemezsiniz. Burada ayarlar kısmında da işte kendi İngilizce seviyenizi değiştirebiliyorsunuz. Burada işte soruları cevapladıktan sonra sizin İngilizce seviyenizi belirliyor ve ona göre artık eğitimler vermeye başlıyor sizlere. Buradan ana dilinizi de değiştirebiliyorsunuz. Benim şu anda Türkçe görmüş olduğunuz üzere ana dilimiz. Kelime bilgi beceriler kısmı yine mevcut dediğim gibi. Buradaki butona bastığımızda da karakter seçebiliyoruz. Benim şu anda herhangi bir karakterim yok Max'tan başka. Tek karakterim mevcut görmüş olduğunuz üzere. Yani uygulamada bu şekilde, zaten az önce de görmüş olduğunuz üzere Let Me Speak uygulaması bu şekilde. Sitesi bu şekilde. Uygulamasını da az önce gördüğünüz her şeyini detaylıca sizlere gösterdim. Gerçekten ben çok sevdim uygulamayı ve sizin de seveceğinizi düşündüğüm için sizlere bu uygulamayı tanıtmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın. Bye.